Günaydın arkadaşlar. Bu hafta sonu Ayvalık Cunda'ya doğru gidiyorum. Sizlere güzel bir Ayvalık videosu hazırlamayı düşünüyorum. Ve yol üzerinde gördüğüm, hoşuma giden, beğendiğim güzel noktaları da anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım o zaman.
Balıkesir istikametine doğru giderken yol üzerinde gördüğümüz güzel, keyifli mekanlarda duracağımızı daha önce bahsetmiştim sizlere ve yol kenarında böyle bir mekana rastladık. Orası nerede diye soracak olursanız Susurluğu çıktıktan sonra Sultançayırı tabelasını gördüğünüz zaman tam karşınızda mavi boyanmış bir mekan. Adı beş dakika mola. Susurluk tostu, susurluk ayranı, menemen, köfte, o tarz aparatif şeyler var. Tost ve menemen yedik. İkisi de gerçekten çok lezzetliydi. Hatta yetmedi, iki tane tost yedik. Tavsiye ederim. Güzel bir mekan, keyifli mekan. Hemen yolun kenarında. Burada çayınızı içip, tostunuzu yiyip, yani hafiften bir kahvaltınızı yapıp sonra da yolunuza devam edebilirsiniz. Arkadaşlar, mekan isminin hakkını veriyor. beş dakika mola. beş dakikada tostunuzu yiyip, menemeninizi yiyip, çayınızı içip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Onun için çok keyifli bir yer olduğunu söyleyebilirim. Ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Yolunuz eğer bu taraflara doğru düşerse, yani Ayvalık, Cunda, Balıkesir o istikamete doğru gidiyorsa Susurluğu çıktıktan sonra Sultançayırı tabelasını gördüğünüzde tam karşınızda yüz metre ileride sağda görürsünüz zaten. Görme gibi bir lüksünüz yok. Yolun dibinde. Sapıp çayınızı, kahvenizi, tostunuzu, menemeninizi, köftenizi, balığınızı yiyebilirsiniz. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Bu mekan benden size küçük bir tavsiye. Yol üstü lezzet durakları listenizde bulunması gereken küçük şirin bir mekan. Balıkesir istikametine giderken mutlaka uğrayın, lezzetlerinin tadına bakın. Biz yola devam ediyoruz. Hedefimiz şimdi Ayvalık.